KONDOSAN.
Bücür Kedi.
Bir gün Bücür'ün babaannesi ona misafir geldi. Gelirken toplar, kurabiyeler, giysiler ve oynamak için yün yumakları getirmişti. Bücür'ün artık avlanmayı öğrenmesi gerekiyordu. Yün yumaklarıyla bu iş çok kolaydı. Bücür hediyelerini görünce çok beğendi ve babaannesine sevgiyle sarılıp öptü. Tabii hemen oynamaya koyuldu. Yumaklar arasında o kadar mutluydu ki saatlerce onları kovaladı, koştu, koştu, koştu. Uyandığında artık babaannesinin gitme zamanı gelmek üzereydi. Acıkmışlardı. Biraz kurabiye atıştırdılar ve süt içtiler. Birlikte mır mır şarkılar söylediler.
Babaanne yine gel. Günüm seninle başka güzel. Babaanne yine gel. Günüm seninle başka güzel.
Bücür ona el sallayarak yolcu ederken hiç üzülmüyordu. Çünkü babaannesi elbette yeniden gelecekti ve yeniden oynayacaklardı. KONDOSAN.